Sizlerle birlikte oyun diyarına karşı maç yapıyoruz. Hemen oyun diyarının kadrosuna bakalım. yüz, yüz, yüz birlik David Beckham'ı var. Iniesta'sı var. Cruyff'u var. Campbell, Oliver Kahn, Ronaldo, Messi, Alexander Arnold, Casemiro. Şu sol sol beyin ismini hatırlamıyorum. Bunun e, stoperin ismini bilmiyorum. Şöyle bir oyuncularımızın derecelerine bakalım genel. E, Ronaldinho'yu Ndombele'nin yerine koyacağım ilk yarı. E, ikinci yarı sol bekin yerine arkadaşlar Neymar'ı sokacağım ha ya, Neymar. Neymar girsin oyuna. Deniz Sanchez aşağı bakıyor. Yapacak bir şey yok. Hemen maçımıza geçelim arkadaşlar. Daha çok böyle oyun diyarına karşı maç yapmamı istiyorsanız kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman hemen videomuza geçelim. Şimdi oyun diyarının kadrosu gerçekten mükemmel.
Well, good evening wherever you are on this uh, most pleasant evening.
Yani e, Beckham'ı yüz birlik yüz üç, yüz üçe çıkıyor diye biliyorum ben o Beckham'ın.
There has been a clamour to get inside the ground tonight for a much anticipated game. The uh, roads outside of the stadium have been bumper to bumper with traffic.
Gerçekten çok iyi bir Beckham'ı var. Campbell, Gomez, gerçekten mükemmel bir kadro.
The car parks are full. There is a torrent of humankind making its way from the nearby station, and we expect every seat to be filled.
Ronaldo, Messi, Cruyff, Beckenbauer. Haydi bakalım. Mateus,
An atmosphere of uh, great expectation and excitement.
Mateus. Şimdi Messi. Messi birazcık daha iyi pas Messi. Hadi. Ronaldinho, Iniesta. Ronaldinho'nun bu da yeni saç modeli arkadaşlar. Messi çok iyi paslaşıyordu. Cruyff'la geldi. Cruyff. Cruyff. Iniesta. Iniesta. Mağazadaki Iniesta mıydı? Yok, bu mağazada yoktu ya. Mağaza Iniesta gelmemiş diye biliyorum. Mateus. Şimdi Van Basten. Koulibaly. Joe Gomez. Şimdi Casemiro. Şimdi Cruyff. Cruyff. Beckenbauer foul kararı verildi. Bakalım.
Well, I think the alternative was to stand there and, and do nothing while he, he tried to score, and obviously he's not going to allow that, Peter, is he?
Deco foul yaptı arkadaşlar. Foul kararı verildi. Bakalım nasıl olacak. Burada bir foul varmış. Bakalım. Pardon, Beckenbauer yaptı foul arkadaşlar. Free kick'ten çok rahat bu, bu adam gol atar. Çok rahat free kick'ten gol atar bu. Affetmez.
Beckham!
Baraja çarpmasa yüzde doksan dokuz goldü. Baraja çarpmasa yüzde doksan dokuz goldü. Şimdi Ronaldo, Van Basten araya çok iyi girdik. Ronaldinho. A, nereye attı? Tamam Mateus, kanat oynayalım. Ronaldinho gel kanat oyna. Çok iyi bir çalım. Gel kanat bas şimdi. Neymar. Neymar. Çalımlarıyla harika şey, harika hareketler yapıyordu Neymar. Neymar. Koulibaly'ymiş bu arada onun defansındaki oyuncu Casemiro. Abi hadi. Şu adama bir şey yaptırmayalım. David Beckham. Şimdi Neymar. Abi adam. Hayır hayır hayır. Hayır. Onu bırakmayacaktın. Uf, Neuer helal be.
Neuer helal olsun arkadaşlar ya. Gerçekten mükemmel bir müdahale etti orada.
Oh, great save, real class.
Bakalım.
Cruyff simply didn't do anything wrong.
Rakip takım geçti.
He was thwarted by brilliance.
Oyun diyarı gerçekten çok iyi oynuyor. Şu anda sıfır sıfır dakika yirmi dört. Varan Varan olmuş, hemen bekle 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 bekle. Bekle, ortaya açsın, vur. Abi yapma be, karambole attı abicim ya.
Cristiano Ronaldo.
Karambole gol attı.
Here's the cross.
Oo, bir de hareketini çektirdi.
And the shot!
Özel harekete gitti çektirdi.
He scored!
Özel hareket çektirdi arkadaşlar gidip.
Great reactions in front of goal.
Bakın. Bir dakika izletiyorum.
He just saw what was on. Well, for me, that's just pure predatory brilliance.
Yani geçelim.
It's not so much the finish, but the way he read the situation when nobody else was even alert to it.
Ama oyun diyarı da gerçekten iyi oynuyor ama bu maçı ona yedirmeyeceğim.
It's fantastic.
Kardeşim ben bu maçı sana yedirmem.
Oh, brilliant!
Van Basten.
That is brilliant!
Sen karambole atarsın, ben Van Basten'le uzaklardan atarım oyun diyarı.
A finish right from the top drawer.
Beni daha sen tanımadın. Ha, o, o da gol izliyor, bir bakalım.
Look, there just wasn't much of a gap to begin with, and to find it, I think it was a fine dive, and I don't think the keeper could have really planned for that.
Ceza sahasının dışıyla Van Basten'den mükemmel bir gol. Van Basten.
I think he's a bit unlucky in that instance.
Kim, kim olduğumuzu unutma bizim oyun diyarı. Arkadaşlar şu anda dakika yirmi dokuz, otuzuncu dakika girdik. Şimdi gerçekten çok, şimdi bir gol, bir hata bize çok büyük bir gole mal olacak. iki bir. Bakın yani dedim hata yaptılar. Messi güzel paslaşırsak bak, güzel paslaş Messi, Casemiro, Joe Gomez, Ronaldo, Deniz Sanchez orada baskı yaptı. Şimdi Joe Gomez. Abi bir dakika şimdi çok orada fake attı bir tane. Cruyff, Neuer, mükemmel, Varane, içeri, Ronaldinho. Abi ya takım şu anda çok çok kötü oynuyor arkadaşlar. Var ya aşırı kötü oynuyor bizim takım şu anda. Şu anda bir Van Basten'imiz var. Başka bir şeyimiz yok. Bir Van Basten. Van Basten iki bir. Van Basten affetmez, bu golü atar o.
Oh, off the bar! And he's done it!
Van Basten. Abi mükemmel. Ne oldu oyun diyarı?
Oh, beautifully dispatched.
Karambolü sen atıyorsun anca, ne oldu?
There was no reaching that. Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things, just put your foot through it, and that was a good example.
Şöyle bir izle. Golü iz- arkadaşlar golü izletmedi. Sıkıntı yok oyun diyarı.
Great contact, and the keeper had very little chance.
Biz seni de anladık. David Beckham attı Koulibaly'ye. Koulibaly attı Campbell. Campbell Iniesta'ya. Iniesta Johan Cruyff'a. Cruyff. Cruyff. Cruyff, Matthäus, David Beckham, Casemiro, Joe Gomez, Koulibaly, bas bas Deco, bas Deco, bas Deco Koulibaly'ye. Şu, şu anda skor iki bir.
And that is going to be the final action of the first half.
İkinci yarı de oyuncu değişikliği yapma gibi bir hedefim var arkadaşlar.
Well, what a comeback. Certainly I didn't see that coming, nor I think did many in this crowd.
Bir hemen bir oyuncu değişikliği yapacağım. Şöyle bir takım yönetimi dedik.
So we reach the halfway point. Well, Peter, I'm just thinking of the best way to describe that.
Şöyle bir takım yönetiminden bakalım kimi alalım.
Frantic, um, frenzied.
Bir rakip takımın kadrosuna tekrardan bakalım.
It was unmissable and it was irresistible.
Değişiklik yapacak mı? David Beckham abi mükemmel ya.
Forget about the analysis on this one, just enjoy it.
Orta sahadan gerçekten çok muazzam bir oyuncu.
Bayern Munich head into the half-time break with a narrow lead, two goals to one.
Şimdi Şimdi bakalım Mbappe'yi almayacağım. Van Basten'i hayatta değiştirmem. Ronaldo sen iyisin şu anda. Sané ayağına bakıyor. Yani şu anda bir değişiklik yapmayacağım. Biz yetmişinci dakikalar bir değişiklik yapabilirim. Şu anda skor iki bir. Tehlikeli bir gol daha atmam lazım Van Basten'den de. Neyse hadi bakalım. Oyun diyarına karşı şu anda çok iyi oynuyoruz. Takımı da mükemmel. Van Basten üç mü? üç mü dedik üç geldi. üç mü dedik üç mü geldi? Van Basten üç bir yaptı.
It's in!
Hat-trick çekti adam. Bir şey mi dediniz duyamadım diyor Van Basten.
Through to the good! They have breathing space!
Abi oyun diyarı ikide bir gollerimizi geçiyorsun yapma yüzünü seveyim böyle.
Simplicity itself.
kırk yedinci dakika. Şu anda üç bir yaptım. Ee, yüz birlik ikon David Beckham'ı gerçekten çok iyi. Alexander Arnold, Messi, Neymar bırakma. Neymar Messi bırakma. Bırakma. Bak o kafaya çok iyi kalkar Ronaldo oradan. Tamam. Şimdi Ronaldinho. Ronaldinho Iniesta'yı geçer. Ronaldinho Iniesta'yı geçer. Hatta kendisi de gider. Kendisi de gider. Kendisi de gider. Şöyle bir Ronaldinho. Saçı da arkadaşlar değişmiş. Oyuna bir güncelleme gibi bir şey gelmiş. Yarın arkadaşlar oyuna bakımı var. Saat on, oyun on birde en az en geç on birde açılacak. Kaleye bulan şut beş, onun da beş. Joe Gomez. Joe Gomez şimdi Koulibaly. Rakip takım bir gol atınca tabii hemen bir havalandı ama ben onları yedirmem koçum. Ben sana o golleri yedirmem. David Beckham. Johan Cruyff. Abi çok iyi pas attı ama Deniz Sanchez. Deniz Sanchez bırakma lan. Deniz Sanchez bırakma. Bırakma kanka. Bırakma kanka. Yapma. Messi içeride. Varane çok iyi sıyrıldı. Ronaldo. Beckham. Beckham affetmez. Abi şu anda karambole bir gol daha yiyeceğiz. Neyse. altmış üçüncü dakika.
Casemiro plays it out to the wing.
Güzel bir ataktı.
Oh, good interception.
Biz izleyelim. Sıkıntı yok.
Now it's Cristiano Ronaldo.
Kendisi geçti.
And here's Beckham.
Hadi bakalım atabilecek mi?
Messi!
Şöyle bir Matthäus. Şimdi Neymar. Neymar orada seni bekliyorum. Neymar senin koşun mükemmel koçum. Senin koşun mükemmel. Sen yaparsın ama. Ronaldinho tekrardan. Manuel sen onu tutsana orada. Çık, çık, bizden çıkmış olacak.
It's a carbon copy of the previous miss.
Ve karşı taraftan da galiba.
They're just lacking a cutting edge, Peter, and while that's fairly obvious, the rest of their attacking play is actually quite good.
Bizdenmiş. David Beckham. Direkt attı Alexander Arnold'a. Biz hiç köşe vuruşu kullanmamışız. Şimdi Van Basten, Neymar, Ronaldo araya sıyrılamadık. Iniesta şu anda çok çok sert bir şekilde baskı yapıyorlardı. Şu anda defansımızda bir boşluk var. Şimdi Cruyff çok iyi pas yapıyordu. Çok iyi pas yapıyordu ama biz de ona çok iyi engel yapıyorduk. Ronaldinho.
Ronaldinho, Ronaldinho, Ronaldinho Gaucho gidiyordu. Ronaldinho Gaucho'dan bir çalım mı? Bir çalım mı? Geçemedi Iniesta'yı. İki tane güzel çalım atan oyuncumuz var şu anda. Beckenbauer yapma. Deniz Sanchez. Vur hemen şöyle bir Messi'ye. Deco. Van Basten. İçeri. Ronaldo. Van Basten arkayı gördü Ronaldinho. Çok geç gördü. Şimdi Varane sekseninci dakika. Ben bir hemen arkadaşlar oyuncu değişikliği yapacağım. Acilen.
Good stop. That wasn't easy.
Oyuna girdim.
Well, you can't ask for much more than that.
Messi, Ronaldinho onlar yorulmuş biraz olsun.
A difficult moment he simply had to deal with.
Onları değiştirmeyeceğim. Johan Cruyff Ronaldo'nun yerine değiştireceğim. Cruyff onda da var, bizde de var. Bir dakika, Cruyff'un hemen bir şeyine bakalım. doksan dörtlük değil, doksan yedilik Cruyff olacak o. Oyuncu pozisyonlarda ha doksan gizli forvette doksan yedi oluyordu Cruyff. Tamam. Şimdi Iniesta, Cruyff. Şimdi ben ona bir Cruyff'le gol atacağım arkadaşlar. Öyle bir hedefim var. Beckenbauer çok iyi paslaştı Varane. Şimdi haydi çocuklar. Dördüncü gol gelebilir mi? Haydi arkadaşlar. Dördüncü gol gelebilir mi? Dördüncü gol gelebilir mi? Neymar gidiyordu. Neymar gidiyordu. Neymar gidiyordu. Neymar içeride, Ronaldo. Offside kararı. Offside.
I think that's offside. Yes, it is.
Burada offside var arkadaşlar. Geçtik hemen. Oliver Kahn şimdi kullanacak. üç gol yedi bugün Van Basten'den. Morali motivasyonu düştü Oliver Kahn'ın. Ronaldinho, Neymar, Cruyff. Oo, bir dakika. Bir saniye şimdi.
Cruyff has got himself a free kick.
Şimdi bir buradan bir şut denemesi yapacağım.
Well, the ref's been lenient here. I doubt he'll get too many more chances.
Eğer buradan bir gol atabilirsem tarihe adımızı yazacağım. Arkadaşlar eğer bu gol olursa tarihe sizinle birlikte adımızı yazacağım. Ronaldinho Gaucho, haydi bakalım. Ronaldinho, sana çok güveniyorum koçum. Bakın saçı da değişmiş. Hadi. Oy!
He has kept it out. What great reactions.
Enfes bir frikik. Aha o da geçmedi, bir dakika. Kaleci çelmiş. Arkadaşlar efsane bir frikik gerçekten. Şimdi buraya Kacı buradan buradan Ronaldinho kullanacak frikiyi.
Messi standing over it.
Buradan bir içeri doğru bir şut gibi deneyeceğim arkadaşlar. Haydi bakalım. Deco. Kafa karambole mi?
Hurls himself at it.
Deco. doksan artı dört Oliver Kahn. Yani artık hiç denilecek bir şey yok.
Brave effort, total commitment.
Yine izliyor.
And no complaints about his effort and commitment.
Güzel. İzle kardeş.
He just needs to start heading in the right direction.
Ama şunun gol olması lazımdı arkadaşlar. Bunun gol olması lazımdı.
You get the drift.
Oliver Kahn art doksan artı dört verdi. Şu anda pas yapacak ve maçı bitirecekler. Van Basten. Casemiro bir hata mı? David Beckham.
Arkadaşlar bir hata bekliyorum şu an karşı taraf karşı takımdan. Şimdi Ronaldinho. Hadi Varane. Ah be. O ve maç bitti.
Oh, that's clearly not what he wanted to do.
Şampiyon. Tamam bro takımı. Şampiyon biziz. Çok iyi oldu bu.
Added time is up, and there goes the whistle. Bayern Munich have done it in dramatic fashion.
Şampiyon biziz. Takımın adına bak ne kadar. Oyuncu dereceleri dedik.
A massive test of character, and they passed it with flying colours.
Maçın adamı Van Basten sekiz nokta beş yapmış. Ronaldo yedi, e, Ronaldo yedi nokta sıfır, Neymar altı nokta sıfır, Ronaldinho altı nokta sıfır.
A truly outstanding comeback by any measure. So what do you take away from it all, Jim? Bayern Munich really had a measure of control throughout and, and strengthened their grip on a victory as the game progressed.
E, o güzel güzel aslında. Derecelerimiz iyi. Cruyff yeni girdiği için tam derece yapamadı arkadaşlar ondan. Son dakika girdiği için ama fiziğimiz mükemmeldi.
Thanks to Jim, we both wish you a very good evening.
Arkadaşlar daha çok böyle bizim maç yapmamızı istiyorsanız kanalımıza abone olup like atarsanız bir oyun diyarının kanalına bir de benim kanalıma e, abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Daha çok böyle kapışma istiyorsanız başka YouTuber'larla istediğiniz YouTuber'lara yorumlara yazın. Ulaşabildiğim kadar ulaşmaya çalışacağım. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Cansınız, kralsınız. Bay bay.